Herkese sevgiler. Hepinize teker teker merhabalar. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere kategorimiz balık avı malzemeleri. Ne satın aldık? Türkiye'de, hatta dünyada çok tanınan bir firmanın olta makinesini satın aldık. Okuma Ceymar F D C X T altmış beş serisi. Nereden satın aldık? Sürüm Market'ten satın aldık. Sürüm Market bir İstanbul firması. Mehmet Bey ile yıllardır alışveriş yapıyoruz. Şimdiye kadar hiçbir şekilde mağdur olmadık. İster kargolama olsun, ister esnaflık olsun, ister bilgi olsun, hepsi bu firmada var. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Bu notu da geçtikten sonra gelin şimdi ürün hakkında satıcı firma bize ne aktarmış hep birlikte inceleyelim. New Ceymar. Gördüğünüz gibi yeni versiyon bir Ceymar bu. Kimileri Ceymar diyor. Fakat Avrupa'daki izlemiş olduğumuz videolarda Ceymar diye adlandırılıyor bu ürünü. Özellikleri yeni Ceymar'da şu şekilde verilmiş. Çok diskli akışkan çekiş sistemi, Quick-Set anti-reverse, tersine dönmeyen bilyalı sistem, hassas makine kesim pirinç istavroz dişlisi ki torna makineleri enteresan L C S yöntemiyle kesiyorlar. Paslanmaz grafit gövde. Nedir bu grafit gövde diyenler olabilir aranızda. Grafit enteresan bir madde. Türkiye'de karataş diye geçiyor bu grafit. Yumuşak ve yağlı bir madde. Enteresandır. Bu madde yağ haline getirildiği zaman da makinelerde çalışan parçaların birbirine sürtünmesini, aşınmasını engelliyor. Daha doğrusu azaltıyor. Yağlayıcı olarak da kullanılıyor bu grafit. Okumada ise bu gövde grafitten yapılmış. Onu da zaten ürünü aldığınız zaman gövdede hissedebiliyorsunuz. Sağlam sertleştirilmiş alüminyum, siyah anodize sap tasarımı, rahat kullanım için hafif EVA sap tutacakları, hassas eliptik dişli sistemi, dişli sistemini zaten bahsetmiştik. Makine alüminyum, hakikaten alüminyum ve iki ton anodize makara diyor. Şimdi yine soranlar olacak. Anodize nedir? Biliyorsunuz bu çeliğe alternatif alüminyum çıktı. Hakikaten hafif alüminyum. Çelikten oldukça hafif. Fakat bu alüminyumu da bu tür uygulamalarda kullanırken anodizing denen, yani Eloksal diye geçiyor. Bir kaplama ile kaplıyorlar. Enteresan bir kaplama. Bu anodizing dediğimiz anodize işleminin bir de sert olanı var. Normale göre iki kat daha fazla kaplama yapılıyor. Bu da tabii ki dayanımı ona göre arttırıyor diyebiliriz. Yani anodizing dediğimiz bir kaplama oluyor. Geçelim diğer özelliğe. Dayanıklı sağlam alüminyum sarma teli. Şimdi R E S iki diyeceksiniz. Bu ne? Bilgisayar ile denge verilmiş rotor eşitleme sistemi. Peki ne işe yarıyor diyeceksiniz. Misinanın esasında bu düzgün bir şekilde sarılmasını sağlıyor. Bu özellik makinenin kafasına ve makineye bir hassas denge veriyor. Bu sayede ya misine olsun, ister ip misine, ister normal misine olsun, toplamayı düzgün bir şekilde yapıyor ve frenlemeyi de düzgün bir toplama yaptığı için frenleme işlemini de, kalama işlemini de düzgün bir şekilde, stabil bir şekilde hayata geçirebiliyor. Metal yorgunluğunu azaltmak için de dar ağızlı gövde tasarımı demiş. Zaten bu tasarımlar oldukça önemli. Kimi versiyonlarda, kimi markalarda hafifletiliyor. Başka bir özellik ekleniyor. Okumada da bu yeni Ceymarlar oldukça hafifledi. Aşağıda da gördüğünüz gibi onluktan altmış beşliğe kadar giden seçenekleri var. Maksimum draglar. Maksimum yazılması biraz tuhaf olsa da çünkü en son dayanabileceği drag diyor, çekebileceği kuvvet diyor. Burada misine kapasiteleri ve ağırlıkları size şu şekilde listeleniyor. Şimdi ürün geldi, güzelce paketlenmiş, kargoyla gönderildi. Gelin birlikte ürünü açalım ki biz bunun dediğim gibi C X T altmış beş serisini almıştık. Ağır olanı aldık. Niye hafif almadınız diyebilirsiniz. Ağır olanı aldık, teknede kullanacağız. Spin için yapılmış bu makine normalde. Fakat enteresandır. Biz başka spin makinelerinde jig'de de kullanıyoruz. Biz bunu biraz daha güçlü olsun, sarımı yüksek olsun ve drağı yüksek olsun diye tercih ettik. C X T elli beş serisini düşünebilirsiniz, tekne için hafif olsun diyenler. Spin için de yine kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, on, yine L R F olsun. Bu makineleri düşünebilirler. Biz tabii ki ürünü birazdan göreceksiniz. Topuzun da önemine ve yedek, e, kafanın da önemine istinaden gittik. C X T altmış beş serisini aldık. Gelin şimdi hep beraber ürün geldi. Neye benziyor? Üzerindeki özellikler nedir? Nasıldır? Sizlerle paylaşalım. İzlemeye devam.
Evet, ürünün başına herhangi bir şey gelmeden elimize ulaştı. Zaten dediğimiz gibi Sürüm Market güzel bir şekilde paketliyor. Kargodan bir sıkıntı gelmese de elimize sıkıntısız bir şekilde ulaşıyor. Okuma Ceymar C X T altmış beş. Kutuya da bakıyoruz. Kutu üzerinde neler yazıyor? Onunla ithalatçının vermiş olduğu bilgileri de karşılaştırıyoruz. sekiz bilya demiş. Burada bakın klasik okuma kutusu. Yanda İngilizce bir açıklama. Ve biz genelde şu bilgilere göz gezdiriyoruz. Model yedi artı bir rulman dört nokta sekiz bölü bir devir oranı ve gördüğünüz gibi sağda da misina kapasiteleri var. Bahsetmiştik zaten sıfır otuz beş üç yüz kırk, sıfır kırk iki yüz altmış beş, sıfır elli yüz altmış metre. E F R iki sistemi kısaca üzerinden geçelim. Makaradaki sürtünmeyi en aşağı düzeye indiriyor ve spinde olsun. Ne yapıyor? İp misinanın veya normal misinanın rahatça salımını sağlıyor. Bu sayede uzak yerlere atış imkanı sunuyor size. R E S ikinin de dengeleme sisteminin olduğunu söylemiştik. Misinayı toplarken bizim oldukça işimize yarıyor. Görüldüğü gibi ekstra bir tane de makaram var diyor. Bakacağız. Birazdan kutuyu açacağız ve makara var mı ekstra göreceğiz. Gelin birlikte şimdi kutuyu açalım. Kutuyu ilk defa sizlerle beraber açıyoruz. Daha önce açmadık. Gelin şimdi bakalım içeride neler var. Klasik okuma kutusu. Güzel bir kutulama. Hakikaten dedikleri gibi ekstra bir makara çıktı. Kafa çıktı içinden. Makine güzelce poşetlenmiş. Ve içinde her zaman olduğu gibi bir adet part list, yani içinde kullanılan malzemenin listesi var. Bu listeyi de kaybetmeyin. Çünkü garanti kapsamında üründe herhangi bir sıkıntı olursa size soruluyor. Ne nereye takılıyor o şekilde de görebiliyorsunuz. Ekstra makara çıkması hakikaten hoş. Bu hoş bir jest olmuş. Kimileriniz diyecek ki bu ekstra makarayı ne yapacağız? Zaten üzerinde bir tane makara var diyecek. Öyle düşünmeyin. Çoklu kullanımlarda bu makara işinizi görecektir. Sizi memnun edecektir. Nasıl çoklu kullanım? Örnek verelim. Teknedesiniz. Büyük balık için atmak istiyorsunuz. Jig yapmak istiyorsunuz spin makinesiyle ki yapabilirsiniz. Bu makaraya sıfır otuz sarıyorsunuz. Kalın bir ip, leader'ınızı ona göre ayarlıyorsunuz ve hazırda bekletiyorsunuz. Sağ tarafta duruyor. Makinenin üzerindeki makarada spin yapacaksınız. sıfır on altınız var. Hazır bir şekilde duruyor. İstediğiniz zaman ben dip diye yem yapacağım veya jig yapacağım dediğiniz zaman bu makarayı kullanıyorsunuz sıfır otuz sarılı. Hayır ben spin yapacağım, at çek yapacağım dediğiniz zaman da bu makarayı kullanabiliyorsunuz. Kıyıdan kullanımlar için de gayet güzel bir özellik çift makara olması. Dediğimiz gibi at çek işinde sörf işinde değiştirip kullanabilirsiniz. Değişik versiyonları değişik makaralarla deneyebilirsiniz. Gelin şimdi ürünü bir açalım bakalım. Heyecan bizde de var. Hakikaten sizinle beraber bu ürünü açıyoruz. Evet. Ağırlıktan bahsettik. beş yüz seksen altı gram, biraz ağır bir makine. Grafit gövdeden bahsettik. Şu kısımlar grafit gördüğünüz gibi. Kol, topuz bir kol. Bakın bizim için, tekne için diyelim, teknede kullanım için ve bizler için önemli bir unsur. Bu kolun topuz olması oldukça çekimde bizi rahatlıyor. Yandan yine sıkıştırıp kolunuzu sabitleyebiliyorsunuz. Yandan sıkıştırma varsa kolu da sağ sol olarak değiştirebiliyorsunuz. Yani hem sağ elini kullananlar hem de sol elini kullananlar için uygun bir makine değiştirme işlemi yapabilirsiniz. Bakın. Üzerinde devir oranları, yine kafa, bunda değişik renkte orijinalinde. Yedeğinde ise siyah bir kafa var. Simsiyah bir kafa. Yine grafit dedik. Anodizing dedik. Kaplama yapılıyor alüminyuma biliyorsunuz. Üst kilit mekanizması güzel. Bakın. Sesi bile tok. Sağlam bir yapıya sahip gibi gözüküyor. Şimdi ne yapalım? Kalamayı açalım. Önden kalama demiştik. Kalamayı bir çıkartalım. İçerideki çarkı da görelim. Çünkü bu X T altmış beş serisi Ceymar'ın en yüksek serisi diyebiliriz. Kalamayı söktük. Bakın. Karşılaştıracağız. Elimizde biliyorsunuz X T yirmi beş var, X T kırk var. Hepsini yan yana koyup videonun sonuna ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi mil, yüksek bir mil dişli burada gözüküyor. Bakacağız bakalım. Yedek kafa ne durumda? Bakalım buna uyumlu mu? Uyumlu olmasaydı koymazlardı. Olsun, biz yine de bir çek yapacağız. Takmaya gayret edeceğiz. Evet, bizde bir sorun var herhalde. Takamadık. Biraz daha mili yukarı alalım. Öyle deneyelim. Şu an mil en yukarıda. Evet. Şu pulda bir sorun var herhalde. Pul kaymış biraz. Yedek kafamız burada. Uyumluluğuna bakacağız.
Bakın üzerinde bir pul var. Krom bir pul. Yine üzerinde krom bir tel var. Bu da kalama için. Gördüğünüz gibi direkt oturdu. Oturmazsa ne yapacağız? Oturmazsa enteresan bir şey göstereceğim size. Bazı ürünlerde ki bunda vardı. Sanırım taşımadan dolayı. Bakın şu üstteki teli çıkartabiliyorsunuz rahatlıkla. Pul yer değiştirmişti. Pul yer değiştirdiği için de bakın şu kısma mil girmekte zorlandı. Altta da bakın hidroblok dediğimiz sistem. Su girmesini engelleyen contalar var. Makinenin birçok yerinde. Şunu tekrar takalım. Şu şekilde. Tekrar bir çek edelim mili. Mili taktık. Taktıktan sonra bakın iki tane pul konulmuş. Sağlam alınıyor. Altta yine bir conta daha var. Şu pulu gönderdik. İttirdik. Hakikaten sağlam alınmış. Yine conta ile beraber bunu göndereceğiz. Yalnız bu iki uç şu kısma girecek. Bakın şu şekilde girdi. Arkasından da teli takmak oldukça basit. Şu şekilde teli zaten yuvaya girecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Kalamayı bir kapatalım, kontrol edelim. Bulutlu bir hava bugün. Antalya'da bulutlu bir hava var. Güneş gidip geliyor. Tabii o da görüntülerimize yansıyor olabilir. Kalamayı sıktık. Bakın şu an solda kolumuz. Kolu sabitlemedik. Görüldüğü gibi. Altta kilit mekanizması yine boş, dolu. Yani boşa bıraktığınız zaman gördüğünüz gibi ileri ve geriye gidebiliyor. Yani yemli atış yapabiliyorsunuz. Kurşun var farz edin. Misinanın ucunda veya ağır jikimiz var. Üst kilit mekanizmasını açmadan bu sistemi aktif hale getirdiğiniz zaman kendi kendine salacaktır ağırlığı. Bilginiz olsun. Şöyle yine gösterelim size. Şimdi de bir de zoom'a geçelim. Zoom'lu bir şekilde detayları gösterelim. Ardından da X T yirmi beş, X T kırk ve X T altmış beşi, daha doğrusu C X T altmış beşi diyelim, bir araya getirip farkları görelim. Daha yakına geldik. Kolu gördünüz. Kilitlenebilir kol. Topuz, yuvarlak bir topuz. Okuma ibaresi var. Grafit gövde dedik. Kafa alüminyum kaplama. Bundan bahsettik. Önden kalama. Kalamayı bir çıkartalım yine. Yedek kafası var. Orijinal kafayı takalım. Kalama oldukça Kolay sökülen bir kalama değil. Şu şekilde yine bakın. Takalım. Orijinal kafa. Gördüğünüz gibi bu kırmızı siyah olan kafa ki alüminyum kısmı da burada. Yanılmıyorsam. Bu da siyah. Sadece şu görmüş olduğunuz reklam olayından dolayı gri gözüküyor. Kalamayı tekrar kapatalım. Orijinal haline döndürelim. Kalamanın önemini yine videolarımızda anlattık. Büyük balık için kalama önemli. Tam sıkmayın kalamayı. Bilginiz olsun. En aşağı bir tur gevşetin. Şöyle altta kilitleme mekanizması dolu boş. Bakın. Şurada kilitliyor. Şurada boşaltıyor. Ağırlığı direkt otomatik üst mekanizma kilidini açmadan, şu kilidi açmadan aşağıya salma imkanı oluyor. Tabi salarken bu kol ne yapıyor? Yine ileri geri yapıyor. Şöyle gösterelim. İzlemeye devam edin. Karşılaştırmayı yapacağız. Daha doğrusu şöyle bir görüntü olarak karşılaştırma yapacağız. Çünkü seriler aynı seri. Görüntüler arasındaki farkı da görürsünüz. Daha doğrusu modeller arasındaki farkı, büyüklük farkını da görürsünüz. Size bir en azından fikir vermiş olur. İzlemeye devam. Gördüğünüz gibi Ceymar kardeşler karşınızda sizlere göz kırpıyorlar. Sağda C X T altmış beş serisi, serinin abisi babası bu arkadaş. Solda C X T onun abisi var, C X T yirmi beş. Ortada C X T kırk. Aramızda C X T elli beş yok. Gördüğünüz gibi üç tane arkadaşı, kardeşi bir araya getirdik. Sizlere göstermeye gayret ettik. Tekrar sarımlardan bahsedelim ve videoyu o şekilde sonlandıralım. C X T altmış beş doksan yedi nokta üç santim sarım yapıyor. C X T kırk yetmiş altı nokta iki santim bir turda. C X T yirmi beşte altmış beş nokta beş santim sarıyor. Kıyıdan at çekişin, spin için, kıyı balıkçılığı için özel tasarlanmış kolları görüyorsunuz, kibar. İki seride de aynı kol var ki C X T onda da bu koldan var. C X T elli beş ile altmış beş kolları da bu şekilde topuz olarak yapılmış. Çünkü daha ağırlar ve daha büyükler. Bu videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın.